Rıza. Yapma böyle ne olur. Bak dün geceden beri gözüme uyku girmiyor. Hay dilim kopsaydı da çağırmasaydım Özlem'i. İnan bana kötü bir niyetim yoktu. Rıza. Bak bana ne olur. Çok üzülüyorum. Bir hata ettim. Burnundan getirme ne olur.
Yıllarca ailem için çabaladım durdum. Bir kere bile of demedim. Bir kere kaytarmadım. Tabiri caizse eşekler gibi çalıştım. Dişimle, tırnağımla bugünlere kadar geldim.
Öyle tabii. Hiç kimse hakkını inkar edemez.
Ama ölürsem gözüm arkada kalacak biliyor musun?
O nasıl laf öyle, Allah korusun.
Mahir'den bir adam olacağı yok. Orhan desen işinde gücünde görünüyor ama onu da gördük. Sevdalanınca aklı bir karış havaya kalktı. Melisa desen intihara kalkıştı. Arzu yetişmese canına kıyacaktı. Senin ne yaptığın belli değil. Gelinine düşman olmuşsun. Benden sonra kim toparlayacak bu aileyi? Daha cenazemde ortalık karışır be.
Rıza ne biçim konuşuyorsun sen? Allah gecinden versin. Sen öldükten sonra kim ne yapmış ne önemi var? Ne hali varsa görsün herkes. Sen niye dert ediyorsun bunları?
Öyle değil Sema Hanım. Herkes ne halinin varsa görsün demekle aile olunmuyor. Arkamdan bir enkaz bırakmaya hiç niyetim yok.
Ne demek o? Düşündüğün bir şey mi var? Ne yapacaksın?
Ben biliyorum ne yapacağımı. Ailem için ne gerekiyorsa onu yapacağım.